Çiz çiz baba çek çek, kafa trap yaşanır hep. 21 ya da blackjack, kasa hep şahane. Gece sonu 155. Bileğime kelepçeyi tak 155. Aynasız onun adı ara 155 155 155. Bagajımın içi dolu bak 155. Bir gece yarısı benim peşime takıl. Hop ekibime keşine peşin atarım. Ara tara arabamı neye aradın? İşin gücün muamele kim? 155 155 155. Köşe başı mahallede var 155. Bagajımın içi dolu bak 155 155. Ghetto Punk olayı Escobar. Burası leş kokar olayı hep kumar yapılır hep olay gelir tek linay giremez FBI. Burası 155. Yat yere yat yat. Yat yere yat yat. Kap rüşveti kap. Kap rüşveti kap. Her gün aynı boka koş, baba sonu karakol. Oradan bir çıkış yok, para vize pasaport. İşin gücün tırıvırı kalıbının adam ol. Gece al gündüze sal 155 155 155. Uzatma lafı al ver 155 155 155. Kapımın önünde bekle 155. Hep 5 dolu etraf bak. Mobese'den izler bizi ekrandan. F5 koyup eyvallah çekiyorum hepinize 155 155 155.